Merhaba arkadaşlar, ben Feyza Çalışkan. Bugün sizlere kürk yakalı ata yeleği yapımını göstereceğim. Bunun için böyle bir ipim var. Nakamasal'ın kalın bir ip. Şöyle. Ve şişimiz beş numara olacak. Size bunun yapımını göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir şekilde anlatabilirim. Bunun için şişimize yirmi üç tane ilmek atıyoruz. Bir sıra haroşa yapıyoruz. Haroşa yaparken de ayıracağız. Çünkü yuvarlanan etek ucu yuvarlanacak bu modelimizin. O yüzden yuvarlama işlemini yapalım. on bir tane haroşamızı yapalım. bir, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on, on bir haroşa yaptık. Buraya ilmek belirleyicimizi takalım. iki, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bu on iki ilmeğimiz yuvarlanacak kısım olacak. Burada bir sıra daha haroşemizi yapalım. Ve bundan sonra modelimize başlıyoruz artık. Evet, sondan üçüncü ilmeğimizi önden örüyoruz arkadaşlar. Buraya selanik uygulayacağız. Bu taraf yeleğimizin, yani şöyle koyduğumuzda hani ilik yaptığımız yer var ya, burası orası olduğu için buranın düz gitmesi lazım. Yani burayı ipim önümde, önümdeyken işlemeden alıyorum. Ve ilmek belirleyiciye gelene kadar haroşa yapacağız. İlk iki ilmeğimi haroşa yaptım. Üçüncü ilmeğime selanik uyguluyorum. Bakın buraya değil, buradaki ilmeğime batarak selanik uyguluyorum. Ve ilmek belirleyiciye gelene kadar haroşemizi yapalım. Şimdi ilmek belirleyiciye geldik. Bu ilmek belirleyicimizi çıkaralım. Buradan iki ilmeğimize haroşa yapalım. iki. Sıra sonuna kadar gitmiyoruz bakın. İlmek belirleyicimizi geri takalım. Şişimizi ters çevirelim. Bu ilk ilmeğimizi örmeden ve ipimiz öndeyken alıyoruz. Daha düzgün dursun diye. Şimdi son üç ilmeğimiz kalana kadar haroşa yapalım arkadaşlar.
Evet, sondan üçüncü ilmeğimizi önden örüyoruz. Buraya selanik uygulayacağız çünkü. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burasının düzgün çıkması için. İkinci ilmeğime haroşa yapıyorum. Üçüncü ilmeğime selanik yapıyorum şuraya batarak. Ve ilmek belirleyiciye gelene kadar haroşemizi yapıyoruz. İlmek belirleyiciye geldim. Çıkarıyorum. İki tane ilmeğimi haroşa yapıyorum. İlmek belirleyicimi geri soldaki şişime takıyorum. Örgümü ters çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sondan üçüncü ilmeğime gelene kadar haroşemi yapıyorum. Evet, sondan üçüncü ilmeğimize geldik. Bunu önden örüyoruz. Ve iki ilmeğime haroşa yapıyorum. Yine bakın şöyle göstereyim. Yuvarlanmaya başladı şurası. İlk ilmeğimizi örmeden boşalıyoruz. İkinci ilmeğimize haroşa yapıyoruz. Üçüncü ilmeğimize selanik yapıyoruz. Bakın buraya değil bir alttaki ilmeğimize batıyoruz. Böylelikle selanik yapmış oluyoruz. İlmek belirleyiciye gelene kadar haroşemizi yapalım. İlmek belirleyicimizi çıkaralım. Soldaki şişimden iki ilmeğimi örüyorum ve ilmek belirleyicimi soldaki şişime takıp örgümü ters çeviriyorum. İlk ilmeğimizi işlemeden örüyoruz. Sondan üçüncü ilmeğimize gelene kadar haroşemizi yapalım. Evet, sondan üçüncü ilmeğime geldim. Bunu önden örüyorum. İki ilmeğimi haroşa yapıyorum. Bir sonraki sıraya geldim. İlk ilmeğimi örmeden önden alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir sonrakine haroşa yapıyorum. Bir sonraki ilmeğime selanik yapıyorum. Ve ilmek belirleyiciye gelene kadar yine haroşemizi yapıyoruz arkadaşlar. İlmek belirleyicimi çıkarıyorum. Buradan iki ilmeğimi haroşa yapıyorum. İlmek belirleyicimi geri soldaki şişime takıyorum. Örgümü ters çeviriyorum. İlk ilmeğimi ipim önümdeyken örmeden alıyorum ve sondan üçüncü ilmeğime gelene kadar haroşemi yapıyorum.
Sondan üçüncü ilmeğime geldim. Bunu önden örüyorum. İki ilmeğime haroşa yapıyorum. Evet. Şöyle yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi haroşa yapıyoruz. Üçüncü ilmeğimize selanik yapıyoruz. İlmek belirleyiciye gelene kadar haroşa yapıyoruz. İlmek belirleyiciye geldim. dört ilmeğim kaldığı için artık ilmek belirleyici takmama gerek yok arkadaşlar. iki ilmeğimi işleyip geri döneceğim çünkü karıştırmam artık. Son bir sıramız kaldı. Yani önden işlerken bir sıramız kaldı. iki ilmeğimi aldım. Örgümü ters çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sondan üçüncü ilmeğe gelene kadar haroşemizi yapalım. Sondan üçüncü ilmeğimi önden örüyorum. iki ilmeğimi haroşa yapıyorum. Bu son sıramız arkadaşlar. Yuvarlama kısmımız bitiyor artık. Bundan sonra sade haroşa yapacağız. İlk iki ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ilmeğimi alttan batarak selanik uyguluyorum. Ve sıra sonuna kadar haroşemi örüyorum arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi burası yeleğin dikim kısmı olduğu için bu tarafta tomurcuk yapıyoruz. Selanik uyguladığımız tarafı düz örüyoruz. Burayı da göstereyim. Videoyu uzatmamak adına kapatacağım oradan sonrasını. Şimdi tomurcuk yapmak için ipim öndeydi. Arkaya aldığım zaman tomurcuk oluyor. Haroşayı da arkadan yaptığım için arkaya aldım ve sondan üç ilmeğim kalana kadar buraya haroşa uyguluyorum arkadaşlar. Evet, sondan üç ilmeğim kaldı. Bunu önden örüyorum. Diğer ikisini arkadan örüyorum. Bakın şurayı da tekrardan göstereyim. Karışıklık olmasın. Selanik yaptığımız kısım olduğu için burayı ipim öndeyken örüyorum. Diğer tarafı tomurcuk yapıyoruz. Bunu örmeden aldım. İkinciyi işledim. Üçüncü ilmeğimi selanik yaptım. Ve diğerlerini haroşa yapıyorum. Şöyle göstereyim, artık videoyu uzatmayalım daha fazla.
Şöyle bakın, yuvarlanmış oldu. Toplamda yirmi dokuz haroşa olana kadar örüp gelelim. Modelin önünden saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane haroşa olmuş. Burası toplamda yirmi dokuz haroşa olunca tekrar buluşalım. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben yirmi dokuz tane haroşa yaptım. Şimdi size kol kesimini göstereceğim. Bunun için modelin tersinden başlıyoruz. Buraya kol keserken ön tarafımızda vardı ya Selanik. Kol keserken de buraya Selanik ekliyoruz. Bunun için de ilk iki ilmeğimizi haroşa yapıyoruz. İlkini işlemeden alıyorum. İkinciyi haroşa yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi önden yaparak buraya bir adet Selanik için zemin hazırlıyorum. Şimdi son üç ilmeğim kalana kadar haroşa yapıyorum. Dönüşte kol oyuntumuzu yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Kol oyuntusu için de yedi ilmek kesiyoruz. Sondan üçüncü ilmeğim önden yapıyorum. Bu kenardaki Selanik'im için. Evet, modelin doğru tarafına geldik. Şimdi kolumuzu keseceğiz. İlk ilmeğimi ipim önde olacak şekilde işlemeden alıyorum. İkinciyi haroşa yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi selanik yapıyorum. Ve son beş ilmeğim kalana kadar haroşemi yapıyorum arkadaşlar. Dördüncü ve beşinci ilmeğimi birlikte işleyerek ilk kol kesintimizi yapıyoruz. Şimdi sondan üçüncü ilmeğimize selanik uygulayacağız. Bunun için de buraya değil yine bir alttaki ilmeğimize batarak selanik uygulamamızı yapıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi kestik bu arada kolumuz için. Kolumuzu her modelin ön tarafından, yani doğru tarafından kesiyoruz. Şu an iki haroşemi yaptım. Burası kol için bir önden işliyorum. Son üç ilmeğim kalana kadar haroşemi yapıyorum. Ben haroşeyi hep arkadan yapıyorum. Sizin nasıl kolayınıza gelirse öyle yapabilirsiniz. Evet, son üç ilmeğimiz kalana kadar haroşemizi yapalım.
Sondan üçüncü ilmeğimiz önden, diğer ikisi haroşa olarak şekilde işliyoruz. Şimdi modelimizin doğru tarafına geldik. Yine burada kesim yapacağız. İlk iki ilmeğimizi işledik. Üçüncü ilmeğimizi selanik yapıyoruz. Son beş ilmeğimiz kalana kadar haroşemizi yapıyoruz. Bu arada ya ikinci kesimimizi yapıyoruz. Toplamda yedi ilmek keseceğiz. Eğer onu karıştırırsak diye yirmi iki ilmek kalacak burada. Evet. Sondan dördüncü ve beşinci ilmeğimizi birlikte işleyerek ikinci kesme işlemimizi yapıyoruz. Sondan üçüncü ilmeğimize selanik uyguluyoruz. Sondan ikinci ve birinci ilmeğimize normal haroşemizi yapıyoruz arkadaşlar. Yine modelimizin ters tarafındayız. İlk ilmeğimi işlemeden alıyorum. İkinciyi haroşa yapıyorum. Üçüncüyü önden işliyorum ki selaneyi kurabilmem için zemin hazırlayabileyim. Sondan üç ilmeğimiz kalana kadar haroşemizi devam ettiriyoruz. Evet, sondan üçüncü ilmeğimi önden örüyorum. Şimdi yine ön sıramdayım. iki haroşa yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi alttan örüyorum. Ve son beş ilmeğim kalana kadar haroşa yapıyorum. Evet, sondan dördüncü ve beşinci ilmeğimi birlikte örüyorum. Sondan üçüncü ilmeğimi selanik yapıyorum. Ve diğer iki ilmeğimi de haroşa yapıyorum. İlk iki ilmeğimiz haroşa, üçüncü ilmeğimizi önden örüyoruz. Sondan üç kalana kadar haroşa yapıyoruz.
Bir sayalım arkadaşlar. Yanlış söylemişim. Kusura bakmayın. yirmi üç ilmek başladık biz. yirmi üç ilmekten yedi keseceğiz. yirmi iki ilmeğimiz kalmayacak yani yanlış söylemişim. Kusura bakmayın. Üçüncü ilmeğim Selanik. Son beş ilmeğim kalana kadar haroşa yapıyorum. on altı ilmeğimiz kalacak. Yanlış hesaplamışım. Tekrardan özür diliyorum. Kesme işlemimiz bittikten sonra on altı ilmeğimiz kalacak arkadaşlar. yedi ilmek kesiyoruz çünkü yirmi üç ile başlamıştık. Şimdi sondan dört ile beşi kesiyorum. Sondan üçüncü ilmeğimi Selanik yapıyorum. Ve diğer iki ilmeğimi haroşa yapıyorum. Şöyle bakacak olursak bakın yuvarlanmaya başladı. Tıpkı etek ucu gibi böyle bir şekil alıyor. Kol kesimi bu modelde böyle yapılıyor. Diğerleri gibi birden kesmiyoruz. İlk iki ilmeğimiz haroşa, üçüncü ilmeğimiz önden ve son üç ilmek kalana kadar haroşa yapıyoruz. Sondan üçüncü ilmeğimiz önden örüyoruz. Evet, yine ön sıradayız. Kesme işlemimizi yapıyoruz. İlk ilmeğimi işlemeden aldım. İkinciyi haroşa yaptım. Üçüncüye selanik uyguluyorum. Ve sondan beş ilmek kalana kadar selanik uyguluyoruz arkadaşlar.
Evet, sondan dört ile beşi birlikte işleyerek kesme işlemini tamamlıyorum. Sondan üçüncü ilmeğime selanik uyguluyorum. Son iki ilmeğimi haroşa yapıyorum. Bir sayalım bakalım kaç ilmeğimiz kalmış. bir, iki. Bu arada üçüncü ilmeğimi önden işledim. üç, dört, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on beş. Sondan üçüncü ilmeğimi de önden işliyorum. on altı, on yedi ve on sekiz ilmeğimiz kalmış. Daha iki ilmek daha kesiyoruz. on altı ilmeğimiz kalacak çünkü. İlk iş, ilmeğimi önden aldım. İkinciyi haroşa yaptım. Üçüncüyü bir alttaki ilmeğimi batarak selanik uyguladım. Sondan beş ilmek kalana kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Evet, sondan beş ilmeğimi kesiyorum. Sondan üçüncü ilmeğim alttan örüyorum ve iki tane haroşa. İlk ilmeğimizi işlemeden alıyoruz. İkinciyi haroşa yapıyoruz. Üçüncüyü önden örüyoruz. Ve sondan üç ilmek kalana kadar haroşa yapıyoruz. Sondan üçüncü ilmeğim önden ördüm. Son ikiyi yine haroşa yapıyorum. Ve son kesme sırasındayız arkadaşlar. Kolu kestikten sonra yakayı kesiyoruz. Ve yeleğimizin ön parçası bitmiş oluyor. İlk ilmeğimi işlemeden alıyorum. İkinciyi haroşa yapıyorum. Üçüncüyü alttan batarak selanik yapıyorum. Ve sondan beş ilmeğimiz kalana kadar haroşemizi yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Sondan dördüncü ve beşinci ilmeğim birlikte örüyorum. Sondan üçüncü ilmeğimi selanik yapıyorum ve iki haroşa yapıyorum. Şimdi bir sayalım bakalım on altı ilmeğimiz kaldı mı? bir, iki, üçüncü ilmeğimi önden örüyorum. üç, dört, beş, sekiz, on, on üç, sondan üçüncü ilmeğim önden, on dört, on beş ve on altı. Şimdi yaka kesimine başlıyoruz arkadaşlar. Bunun için üç ilmeğimi kesiyorum. Buraya böyle yuvarlak formunu verebilmek için bu sırada üç ilmek kesiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi örüyorum ve ilk ilmeğimi ikincinin içinden geçiriyorum. Şu an birinciyi kestim. Şimdi burası normalde Selanik'ti. Bunu uygulamıyoruz. Normal örgümüzü örüyoruz ve arkadaki ilmeği öndekinin içinden geçiriyoruz. İkinciyi kestim. Yine bu ilmeğimi örüyorum. Arkadaki ilmeğimi öndekinin içinden geçirerek üçüncüyü kesiyorum. Sondan üç ilmeğim kalana kadar da haroşemi yapıyorum. Artık kol kesimimiz bitti. yedi tane kesmiş olduk. Yakayı kesiyoruz ve bitiriyoruz örgümüzü. Sondan üçüncü ilmeğimiz Selanik yaptım. Son iki ilmeğim haroşa yine. İlk ilmeğimi işlemeden alıyorum. İkinciyi haroşa yapıyorum. Üçüncüyü önden örüyorum. Ve ilmeklerim bitene kadar haroşa yapıyorum bu sırada. Evet. Şimdi yakamız için ikinci kesme işlemini yapıyoruz. Burada hep önden kesiyoruz bu parçada. Yakayı yaparken hep önden kesiyoruz ve bu sırada iki ilmek keseceğiz. İlk ilmeğimi işlemeden aldım. İkinciyi ördüm. Arkadaki ilmeğimi öndekinin üzerinden geçirdim. Birinci kesme işlemi. İlmeğimi ördüm. Arkadaki ilmeğimi öndekinin üstünden geçirdim ve iki ilmek kestim. Şimdi sondan üç ilmek kalana kadar haroşamızı yapalım.
Sondan üç ilmeğimize selanik yapıyoruz. Burası kol oyuntusu yaptığımız yer. Burada selanik devam ediyor. İlk iki ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi önden ördüm. Diğerlerini sıra bitene kadar haroşa yapıyoruz. Evet, şimdi yine yaka kesimine geldik. Burada da iki ilmek kesiyorum. Önce ne yaptık? üç kestik. Sonra iki. Şimdi tekrar iki kesiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ördüm ve ilk ilmeğimi öndeki ilmeğimin içinden geçirdim. Bu bir. Bu da ikinci kesme işlemimiz. Son üç ilmek kalana kadar haroşa yapıyoruz. Sondan üçüncü ilmeğimize selanik uyguluyoruz ve son iki ilmeğimize haroşa uyguluyoruz. Evet, döndürdüm örgümü. İlk ilmeğimi işlemeden aldım. İkinciye haroşa yaptım. Üçüncüye selanik yaptım ve sıra sonuna kadar haroşamı uyguladım. Burada bir tane keseceğiz. Benim az önceki kesme şeklini göstermemin amacı buradan e, kürk yaka yapacağız ya, onun için ilmek alacağız ve böyle ördüğümüz zaman ilmek almamız daha kolay oluyor. O yüzden ben örerek kesiyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinciyi ördüm. Biri ilk ilmeğimi ikincinin üstünden geçirdim. Bir defa kesecektik. Kesmiş olduk zaten. Sıra sonuna kadar örelim. Sondan üçüncü ilmeğimi haroşa yaptım, şey selanik yaptım ve sıramı bitirdim. Yaka kesme işlemimiz bitti. Şöyle. Şimdi bir sayalım arkadaşlar. Toplamda ben elli demiştim galiba önceki videoda ama kırk beş haroşa olacak. Bir sayalım bakalım kırk beş oldu mu? iki, altı, kırk olmuş. beş haro-, kırk haroşamız olmuş. beş haroşelik örüyoruz. Evet, bu ilk haroşamızı ördük, şu, örüyoruz şu an. Toplamda kırk beş haroşa olana kadar örelim.
Normal düz örgümüzü yapıyoruz. Kol altın, kol oyuntusundaki selanimizi devam ettiriyoruz. Diğer yerler haroşa olacak şekilde toplamda kırk beş ilmek olunca ipimizi koparalım. Kesme işlemimiz yok. Çünkü arkayla birlikte önü birleştireceğiz. Omuz dikimini göstereceğim orada da size.